Sevgili öğrenciler, yeni bir sınava doğru videosuyla beraberiz. Konumuz üçgenler arkadaşlar. Üçgenlerde Pisagor'u mutlaka çok iyi bilmemiz gerekiyor. Açı kenar bağıntılarını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Özel üçgenleri çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Son zamanlarda Pisagor ve açı kenar bağıntılarıyla ilgili sorular gelmiş. Biz de bunların bazılarını çözmek istiyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi bir sorusu arkadaşlar gayet güzel ve zor bir soru olduğu için özellikle bunu çözmek istedim. Efe aşağıda verilen A B C üçgeninin açılarını hangisinin daha büyük, hangisinin daha küçük olduğunu esnemeyen bir ip yardımıyla ölçebilecekmiş. Nasıl yapacakmış? İpi A köşesine yerleştirdikten sonra A B kenarıyla çakıştırarak bu şekilde getiriyor. Sonra buradaki artan kısmı da B C kenarıyla çakıştıracak şekilde getirdiğinde şuraya kadar burada ipin uzunluğu bitiyormuş. Yani oraya P noktası demiş. Eğer ipi getirip B köşesine bir ucunu koyarsa B C ile çakıştırıp şöyle getirdiğinde ip burada bitiyormuş. İpi C köşesine bir ucunu koyup bu şekilde çakıştırdığında burası da S noktası diyelim arkadaşlar. Bana B P, A S ve C R arasında bir sıralama vermiş. Buna göre A B C üçgeninin açılarını sırala diyor. Arkadaşlar bu soruyu çözebilmek için öncelikle şuradaki sıralamaya uygun bir değer verelim. Ne verelim? B P'ye beş değerini verelim. A S'ye dört verelim. C R'ye de örneğin üç olsun. iki de olabilir, bir de olabilir. Ardışık olup olmaması önemli değil. Sıralamanın doğru olması önemli. O zaman B P'ye beş, A S'ye dört ve C R'ye de üç yazdım. Şimdi bana ne diyordu arkadaşlar soruda? Bir ip yardımıyla ipi A köşesine koyduktan sonra buradan bu şekilde çakıştırıp buraya kadar getiriyoruz diyordu. Yani bu ipin uzunluğu buradan şuraya kadar dört, beş, toplamı kaç yaptı? dokuz. Bir de şuradaki B S uzunluğu var. Oranın kaç olduğunu bilmiyorum. Ona da bir değer verelim arkadaşlar. Kaç olsun? Örneğin yedi de olabilir, üç de olabilir, hiç fark etmez. üç diyelim. Ne oldu o zaman? beş, dört, dokuz, üç daha on iki. on iki neyi verdi bize? İpin uzunluğunu verdi. Yani bu ipin buradan buraya kadarki uzunluğunu on iki santim dediniz. O zaman ipi siz buraya koyup buradan buraya kadar getirdiğiniz zaman da on iki santim. Esnemiyor ya bu ip. Yani burası beş. Burası üç, sekiz. E toplam on iki olacaksa buraya dört kaldı bu durumda. Aynı şekilde ipi buraya koydunuz. Buradan buraya kadar da on iki santim olması lazım. E burası üç. dört daha yedi. on iki olması için burası da beş. O zaman gelelim bu üçgeni bir daha çizelim şuraya.
A, B, C. Kenar uzunluklarını kaç buldunuz? Bakın şurayı yedi buldunuz. Şurayı kaç buldunuz? beş, üç daha sekiz buldunuz. Burayı kaç buldunuz? dokuz buldunuz. Büyük kenar karşısındaki açı daha büyük olduğuna göre en büyük kenar dokuz, o zaman en büyük açı da A açısı olacaktır. A açısı en büyük. Peki sonra sekiz geldiğine göre kenar uzunluklarına göre bu durumda B açısı gelecektir. E bu durumda sonra da gelecek olan en küçük açı da C açısı olacaktır. Şıklara bakıldığı zaman A, B, C sıralaması D şıkkında bize verilmiş. Cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Sıradaki sorumuz gene iki bin yirmi bir senesinden arkadaşlar. Çok zor bir soru ve güzel bir soru. İçinde hem benzerlik var, hem Pisagor var, hem özel üçgen var da diyebiliriz. Aynı zamanda eşkenar üçgen de var. Dolayısıyla böyle birbiriyle iç içe bir sürü konuyu bir soruda da sorabiliyorlar. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Burada bana ilk önce Pisagor'u tanımlamış ki biz bunu zaten biliyoruz. Sonra bana diyor ki eşkenar üçgen şeklinde beş tane karton dikdörtgen şeklindeki panonun ön yüzüne birer kenarları ve birer köşeleri çakıştırılarak panonun ön yüzüne taşmayacak şekilde yerleştirilmiş. Birer kenarları aynı doğru parçası üzerinde ve birer köşeleri de ortak olan eşkenar üçgenlerin benzerlik oranı bir bölü ikiymiş. Bu üçgenlerden birinin çevresi doksan altı santim. Buna göre panonun ön yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir diye soruluyor. Ön yüzünün alanı demek şu ikisinin çarpımı. Bu ikisinin çarpımı en az olacakmış. Tamam. Peki bu üçgenlerden bir tanesinin çevresi doksan altı verilmiş. Eşkenar üçgenin çevresi doksan altı ise, çevresi doksan altı ise bütün kenarlar eşit olduğuna göre doksan altıyı üçe bölerseniz bir kenar otuz iki olacaktır. Ama şuradaki en küçük üçgenin mi bir kenarı otuz iki olmalı? Yoksa en büyüğün bir kenarı mı otuz iki olmalı? Şimdi eğer burayı otuz iki yaparsanız benzerlik oranı bir bölü iki demek ne demekti? Arkadaşlar şöyle yapalım. Bu küçük üçgen, bu da büyük üçgen. Benzerlik oranı bir bölü iki ise bunun bir kenarı otuz iki ise o zaman bunun bir kenarı daha büyük olduğuna göre bir bölü iki oranı olduğuna göre tam iki katı altmış dört olmalıdır. Yani siz bunun bir kenarını otuz iki santim alırsanız burası altmış dört, burası onun iki katı, burası on, burası da onun iki katı olacağına göre burası çok daha büyük bir değer olur. Ama otuz ikiyi burası alırsanız buraları küçüle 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 gideceği için şuradaki uzunluğu otuz iki en küçük almış olursunuz. Buradaki uzunluğu da en küçük değer olarak bulursunuz. Bu durumda biz buranın otuz iki olduğunu düşünerek soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi benzerlik oranı bir bölü iki diyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağız?
Bunun bir kenarı otuz iki ise buna bitişik olan şuradaki üçgen, bu da eşkenar üçgen. Bunun bir kenarı kaç olacak? otuz iki, burası yarısı on altı olacak. O zaman yazıyorum. Şurasının bir kenarı otuz iki. O zaman bunun bir kenarı on altı yarısı. Bunun bir kenarı bunun yarısı sekiz. Bunun bir kenarı dört. E bunun da bir kenarı bu durumda ne olacaktır? Yarısı iki olacaktır. Peki bunları niye buldunuz? Siz şu uzunluğu bulmak istiyorsunuz. E bu uzunluğu bulmak için bu eşkenar üçgendeki şu uzunluğu bulsak bitmiyor. Bakın bu uzunluğu bulursanız şu kısmı buldunuz demektir. Bir de şu uzunluğu bulmanız lazım. Yani bu durumda burayı da buldunuz. Bir de şuradaki küçük üçgendeki şuradaki yüksekliği de bulursanız, burayı da bulursanız o zaman panonun yüksekliğini bulmuş olursunuz. Peki burayı nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın eşkenar üçgendi bu. Eşkenar üçgenin şöyle bir özelliği var. Bütün kenarlar eşit, bütün açılar eşit. Yani şu iki kenar da eşit aslında. Ben buradan aşağıya bir dik indirirsem yüksekliği bulabilirim. Nasıl bulacağım yüksekliği? Burası otuz iki idi. E burası da otuz iki idi. E burası hem yükseklik hem açıortay hem de kenarortay olacağını biliyorsanız bu durumda bunu otuz ikinin yarısı burası da on altı olacaktır. Peki buradaki yüksekliği nereden bulacağım? Pisagor'dan bulabilirsiniz, evet. Ama bir de şuradan da bulabilirsiniz. Özel üçgenlerde ne vardı arkadaşlar? Bakın eşkenar üçgende bütün açılar altmış derece. Burası da altmış. E burası da açıortay olduğuna göre burası da otuz oldu. otuz derecenin karşısındaki dik kenar hipotenüsün yarısı on altı. Evet tamam. altmışın karşısındaki dik kenar otuzun karşısındakinin kök üç katı on altı kök üç. Yani burası da on altı kök üç olacak bu durumda. Yani arkadaşlar şuradaki yükseklik on altı kök üç. Şuraya getiriyorum, yazıyorum on altı kök üç. Şimdi burayı bulduktan sonra aynı şekilde şuradaki eşkenar üçgen. Bunun bir kenarı on altı. Buradaki yüksekliği bulmaya çalışacaksınız. Bunun için aynı işlemleri yapabilirsiniz. Ya da siz ne biliyordunuz? Benzerlik oranı bir bölü iki. O zaman bütün kenarların benzerlik oranı gene bir bölü iki olmalı üçgenlerde. Yüksekliklerin de benzerlik oranı bir bölü ikidir. Yani burası arkadaşlar kaç? on altı kök üç buldunuz. Bu durumda bu üçgende, bu üçgende şu uzunluk ne olacaktır? on altı kök üçten daha küçük. bir bölü iki oranında yani yarısı. Burası sekiz kök üç olacak. Ancak burası bana lazım değil. Yani şu mesafe bana lazım değil. Çünkü ben buradan buraya kadar bulmuştum. Şurası lazım. E burası sekiz kök üç ise bununla bunun da aynı şekilde benzerlik oranı bir bölü iki olacaksa şuradaki yükseklik de dört kök üç olacaktır. Onu da getirelim şuraya yazalım.
Peki şuradaki üçgende yükseklik dört kök üç burasıysa burası gene bir bölü iki oranından iki kök üç olacaktır. Ama şu üçgendeki yükseklik bana lazım değil. Şuradaki en son üçgendeki yükseklik bana lazım. E bir bölü iki oranından buradaki yükseklik iki kök üç ise buradaki yükseklik de bunun yarısı bir kök üç olacaktır. Yani şurası da bir kök üç. Bu durumda artık bu panonun ön yüzünün şu kenarı otuz iki, şu kenarı da on altı kök üç, yirmi kök üç, yirmi bir kök üç. İşte bunları çarparsanız bu panonun ön yüzünün alanını bulursunuz. Çarpalım arkadaşlar. otuz iki ile yirmi biri çarpıyorum şöyle bir kenarda. otuz iki yapar. altmış dört yapar. Toplarsam altı yüz yetmiş iki. altı yüz yetmiş iki kök üç panonun ön yüzünün alanı, yani cevap A şıkkıdır diyebiliriz arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.